Uçurumun kenarındayım. Pisliğin, bataklığın içindeyim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Burası neresi?
Pisliğin, bataklığın içi. Tabakhane. Burada deri önce tuzlanır, bozulmasın diye. Deri tuzdan ötürü bozulmaz ama kokusu cihanı aşmıştır bir kere.
Bu kokuya dayanıp burada çalışacak maharetli kişiye debbah denir. Bir adam debbah olursa bir daha ömrünün sonuna kadar kötü koku duymaz. Debbah derileri meşe kabuğu ve kireçle işleyerek kurutur. Kuru derinin kıllarından ayrılması gerekirse ıslatır. En sonunda işlenecek olan esas deriyi ortaya çıkartmak için derinin cinsine göre üç ila on iki ay arasında dabakhane havuzunda bu deriler bekletilir. En sonunda deri kıvama geldiğinde debbah onu taştan taşa çalarak işler. Meşin yapar, sahtiyan yapar, hatta güderi ve kösele yapar. Debbah pislikten, bataklıktan intikamını döve döve, taştan taşa vura vura alır. Onun intikamını herkes üstünde taşır. Kah ayakkabısıyla, kah kemeriyle, kah ceketiyle. Bir yerden de bakarsan bu debbahın övünçtür. Aslında insanların üstünde taşıdığı da odur.
Ben debbağ mıyım?
Tahammülün varsa. Evet, uçurumun kenarındasın. Pisliğin, bataklığın içindesin. Ya yerden uçacaksın ya da herkes senin övüncünü üstünde taşıyacak.
Nasip.